Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. D N A işlenmesi, e, replikasyon ve işte D N A'dan R N A sentezlenmesi, transkripsiyonla ilgili bir soru var. Diyor ki biz aşağıda iki D N A molekülü şematize edilmiş. E, bunlarla ilgili diyor hangileri doğrudur. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman e, D N A bir ne yapıyor? Kendini eşliyor. Bakın nasıl anlıyoruz bunu? Her iki zincirin karşısına arkadaşlar ne oluyor? Yeni zincirler kuruluyor. Değil mi? D N A arkadaşlar kendini eşlemiş oluyor. Bu arkadaşlar replikasyon. Yani buradaki olay, birinci olay replikasyon. D N A kendini eşliyor. Ama ikinciye baktığımız zaman arkadaşlar burada ne olmuş? D N A'nın bir ipliğinin karşısına yeni bir iplik sentezleniyor. Yani bir tane iplik şifre veriyor sadece. Kalıp olarak kullanılıyor. Demek ki bu D N A'nın karşısına R N A zinciri sentezleniyor. Demek ki arkadaşlar bu da nedir? Transkripsiyondur. Transkripsiyon. Unutmayın, transkripsiyonda e, D N A'nın bir zinciri kalıp olarak kullanılıyor. Bir tane zincir, yani tek zincir kalıp olarak kullanılıyor. Ama D N A kendini eşlediği zaman arkadaşlar her iki zincir kalıp olarak kullanılıyor. İki zincir kalıp olarak kullanılıyor. Yani iki zincirin karşısında da arkadaşlar e, zincirler sentezlenmiş oluyor. Arkadaşlar biliyorsunuz D N A kendini eşlerken bakın şu birincide olduğu gibi zincirler birbirinden ayrılıyor. Şöyle iki zincir ayrılıyor. İki zincir arkadaşlar zayıf hidrojen bağları bir yerde tutuyor ya. Bu zayıf hidrojen bağlarını kim kırıyor? Helikaz enzimi kırıyor bakın. Helikaz enzimi bunları ayırıyor birbirinden. Arkadaşlar biliyorsunuz D N A birbirine zıt antiparalel yani iki zincirdir. Arkadaşlar bu ucuna biz üç üssü ucu, buna da ne diyoruz? beş üssü ucu diyoruz. Bunda ne olduğunu arkadaşlar söyleyelim. Bu arkadaşlar buradaki nükleotitin karbon numarası. Bu da arkadaşlar bu sondaki nükleotitin karbon numarası. Bakın ne dedik? Antiparalel yani birbirine ters iki zincirdir. Diğer zincirin de arkadaşlar beşinci karbonu burada. Buradaki nükleotitin boşta olan. Bu da arkadaşlar üçüncü karbonu burada. Şimdi arkadaşlar D N A kendini eşlerken bunların karşısına yeni zincirler kuruluyor ya. Bakın D N A polimeraz yeni zincirler kuruyor arkadaşlar bunların karşısına. Ama arkadaşlar D N A polimeraz enziminin neyi var? Bir çalışma yönü var. Bakın beş üssü üç üssü yönünde e, zincir kurabiliyor. Baktığımız zaman arkadaşlar bakın şu zincir açıldıkça bunun karşısına kurulacak olan zincir de antiparalel olacak ya. Bakın bu zincir ne olacak? beş üç yönünde olacak. Bakın bu zincir buradaki fermuar her açıldığı zaman bunun karşısına arkadaşlar zincir böyle uzayarak devam ediyor. Kesintisiz olabiliyor. Ama şunun karşısına kuracağın zinciri bakın bu şekilde kurmaya kalkarsa ne oluyor?
üç üssü beş üssü yönünde D N A polimerazın çalışması gerekiyor. E bu yönde de zincir kuramıyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Zincirleri bakın beş üç yönünde, yani şu şekilde kuruyor. Bu şekilde kuruyor zincirleri. Her açıldığı zaman bir parça sentezliyor. Her açıldığı zaman bir parça sentezliyor. En sonunda arkadaşlar ne oluyor? Buradaki zincirleri D N A ligaz birleştiriyor. Yani burada arkadaşlar demek istediğimiz şey şu. D N A polimerazın çalışma yönü var. Bu çalışma yönünden dolayı bakın şuradaki beş üç zincirinin karşısına beş üç arkadaşlar zincirini sentezliyor şuradaki. Bunu kesintisiz yapabiliyor ama diğer zincirin karşısına kesintisiz iplik kuramadığı için kesintili e, iplik sentezliyor. D N A ligaz da bunları birleştiriyor. Bu üç tane enzim bilmemiz lazım. Helikaz enzimi zincirleri açıyor. D N A polimeraz bunların karşısına yeni zincirler kuruyor. D N A ligaz da arkadaşlar D N A parçalarını birleştiriyor diyebiliriz. Bakın ne diyor bize? D N A birin diyor her iki zinciri de kesintisiz olarak kendini eşler. Bakın birinci zincir kesintisiz olarak kendini eşler ama ikinci zincir arkadaşlar kesintisiz kendini eşleyemiyor. Bunu söyleyemiyoruz. D N A ikinin bulunduğu hücrede diyor kesin olarak diyor deoksiribonükleotit sayısı azalır. Arkadaşlar bakın D N A kendini eşlerken bunların karşısına ne zinciri kuruyoruz? D N A zinciri kuruyoruz değil mi? Birincide olduğu gibi. D N A zinciri kurarken ne azalır? Deoksiribonükleotitler azalır değil mi? Ama sen şimdi burada ne sentezliyorsun? R N A sentezliyorsun. E, R N A sentezlediğin için arkadaşlar ikincide burada sentezlediğin arkadaşlar zincirin yapısında ne var? Ribonükleotitler var. Yani deoksiribonükleotit değil, ribonükleotitler azalır demesi lazım. Tamam mı? Çünkü burada D N A kendini eşlemiyor. Bu D N A eşlenmesinde olur. D N A birdeki bu işlem sırasında kullanılan pürin diyor bazları ile pirimidin bazlarının sayısı eşittir. Arkadaşlar zaten D N A'da adenin artı guanin bölü timin artı sitozin oranı nedir arkadaşlar? birdir. Adenin ve guanin nedir? Pürinlerdir. Timin artı sitozin nedir? Pirimidinlerdir. Bu ne demektir? D N A'nın yarısı pürindir, yarısı pirimidindir demektir. O zaman ben yeni D N A sentezlersem e, kullanacağım pürin ve pirimidin sayısı birbirine eşit olur. Çünkü yarısı pürin zaten yarısı pirimidindir. Bunu söyleyebiliriz. D N A iki sayesinde diyor R N A sentezi gerçekleşmektedir. Evet. Bakın tek zincirin karşısına arkadaşlar yeni bir tane zincir sentezleniyor. Bir dikkat edin arkadaşlar, burada transkripsiyon demek m R N A sentezi demek değildir. Tüm R N A'lar arkadaşlar bu şekilde D N A'dan sentezleniyor ve bunların tamamına biz ne diyoruz? Transkripsiyon diyoruz. Tamam mı? Yani D N A'dan hem m R N A hem R R N A hem T R N A sentezi, bunların hepsi nedir? Transkripsiyondur. Evet, R N A sentezlendiği söylenebilir. Cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.